Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda özellikle dev ırklara ilgi duyan ve dev ırk sahiplenmeyi düşünen ya da halihazırda dev ırk sahibi olanların dikkat etmesi gerekenler konusunda bilgiler vermek istiyorum. Şimdi en başta tabii ki dev ırklar adından da anlaşılacağı gibi köpek ırkları içerisinde en dev cüsseye sahip olan, hem kilo olarak hem yükseklik olarak büyük olan köpeklerden bahsediyoruz. Tabii ki köpeklerin fiziki olarak büyük olması e, bir takım handikapları beraberinde getiriyor. Her ne kadar bu ırklara karşı yüksek ilgi duyulsa da dev ırkların bir takım hastalıklara yatkınlıkları yüksek olabiliyor, bir takım davranışlara yatkınlıkları yüksek olabiliyor. O yüzden bu ırklardan birini tercih etmeden önce mutlaka bir oturup düşünmek gerekiyor. Bir kere en başta hangi ırkları dev ırklar olarak kabul ediyoruz? Bir kere hepimizin bildiği Great Dane'ler, Danualar, dev ırk köpekler sınıfına giren köpekler. Bunun haricinde İngiliz Mastifler ki videoda göreceksiniz bir erkek İngiliz Mastif yaklaşık doksan kilo ağırlığında bir köpek. Dev ırk sayabileceğimiz köpekler. Bunun haricinde Newfoundland'lar dev ırk sayabileceğimiz köpekler. Caucasian Avşarka ya da Central Asian Avşarkalar, Alabaylar dev ırk sayabileceğimiz köpekler. Örneğin bizim ırklarımızdan Malaklılar dev ırk sayabileceğimiz köpekler. Ee, İskoç geyik tazısı dev ırk sayabileceğimiz köpekler. Bunun haricinde İrlanda e, kurt tazısı yine dev ırk sayabileceğimiz köpekler içerisinde. Sayılarını arttırmak mümkün ama dev ırk dediğimiz zaman genel anlamda cüsse olarak büyük, yükseklik olarak uzun ve kilo olarak fazla olan e, köpekleri gözümüzün önüne getirmek gerekiyor. Şimdi dev ırk edinecek olanların bir kere şunu düşünmesi gerekiyor. Dev ırklar özellikle indoor yaşatılacaksa ev ortamında cüsselerinden kaynaklı olarak e, özellikle sıkışık ve küçük evlerde sıkıntı yaşanabilecek köpeklerdir. Çünkü dev ırklar çok fazla fiziksel koordinasyonu sağlayabilen köpekler değildir. Aynı çok uzun boylu insanlar gibi refleksleri biraz daha zayıf olduğu için özellikle evin içerisindeki hareketlerinde, kuyruk sallama hareketlerinde veyahut da seremonik algılarında hem karşı tarafa istemeden de olsa zarar verebilecek olan köpekler hem de çevredeki eşyalara çarpıp kendini yaralayabilecek ve eşyaları devirip her şeyin kırılmasına da neden olabilecek köpekler. O yüzden böyle bir ırk edinmeden önce bunu düşünmek gerekiyor. Örneğin bir Great Dane, Danua'yı düşünün. Uzun da bir kuyruğu var. O kuyruğu ev içerisinde salladığı anda kamçı gibi olan kuyruk bacağınıza çarpsa, elinize çarpsa bacağınızı bile acıtabilecek kadar güçlü. Aslında bunu köpek isteyerek yapmıyor. O yüzden dev bir ırk edindiğinizde bu köpeğin sevinç gösterilerinde, öforilerde üstünüze atladığında istemeden bile sizi yaralayabileceği, sakatlayabileceğini e, unutmayın. Ve bu tip köpeklerin, dev ırkların çok güçlü köpekler olduğu, büyük oldukları için aktarımlarının da hızlı ve yüksek seviye olduğu, o yüzden küçüklükten itibaren özellikle stabil mental algı konusunda çalıştırılmaları gerekli olduğu, aynı zamanda Dev ırk bir köpek sahibi olduğunuz zaman mutlaka kayış tasma eğitimlerini küçüklükten itibaren çok iyi vermeniz gerekiyor. Çünkü aşırı çekiştirme yapan bir dev ırkı yönetmeniz ne kadar güçlü olursanız olun çok zor olacaktır. A-, aynı siklette bile olsanız köpekler biliyorsunuz dört çeker pozisyondalar, bizim gibi iki çeker değiller. Dolayısıyla da, e, dev ırk bir köpeğe sahip olduğunuz takdirde bu kurguları hep düşünmeniz gerekiyor. Küçüklükten itibaren stabil mental algı, aşırı seremoniye alıştırmamak, özellikle üste atlama davranışını küçüklükten itibaren bloke etmek. Bunun haricinde yine önemsenecek konulardan bir tanesi de kayış tasma alışkanlıklarını düzgün imprint ederek gezinti esnasında çekiştirmeli, çekişmeli yürüyüşlerden ya da bu tip algılardan uzak durmalarını, e, sağlamak adına eğitmek oldukça önemli. Yine bir dev ırk edindiğinizde şunu unutmayın, birçoğu molozoid yapıda köpeklerdir. Yani salya problem, problemini çoğunlukla yaşayacağınız köpeklerdir. Ee, özel, e, videolarda göreceksiniz bir İngiliz Bulldog, bir Saint Bernard, bir Newfoundland, bunların hepsi ciddi salyalı köpeklerdir ve bir kafa salladığında akmış olan salyaları tavanınızdan bile toplamanız olasılık dahilindedir. O yüzden salyalı bir ırk, salyalı ırklar olduğunu ve salya problemiyle karşı karşıya kalacağınızı bilmeniz gerekiyor. Yine dev ırklar tabii ki orta boy, büyük ırk veyahut da küçük ırklara göre çok daha yüksek seviye mama tüketimi olan köpeklerdir. O yüzden hangi beslenme sistemini takip ediyor olursanız olun mama maliyetinin de yüksek olacağını, bu ırkların transportunun problem olabileceğini, örneğin bir aracınız yoksa hiçbir taksinin sizi kabul etmek istemeyeceğini, ancak pet taksilerini, taksileri kullanabileceğinizi, başka bir taksi imkanınızın olmayacağını falan hep düşünmeniz gerekiyor. Ve genellikle de birçoğu, örneğin Kafkas çoban köpeklerinden, Alabay ya da Avşarka gibi köpeklerden bahsedelim. Büyük bir bahçeniz yoksa gerçekten de bu hayvanın uzun uzun gezintilerine, endurance egzersizlerine vakit ayırmak ve alan bulmak özellikle şehir yaşantısı içerisindeyseniz oldukça zor olacaktır. O yüzden genellikle bahçeli eve sahip olanların bu dev ırkları tercih etmesi hem köpeğin yaşantı modelinin daha iyi korele olması hem sizin rahat etmeniz açısından önemli. Kesinlikle şunu demek istemiyorum, dev ırk evin içerisine girebilir ama bir bahçeniz olursa işler çok daha kolay olacaktır. Bir diğer unutulmaması gereken şey, dev ırkların ömürleri diğer ırklara göre çok daha düşüktür. Örneğin yine dev ırklara dahil edebileceğimiz Bernese Mountain'lar aslında büyük ırk olarak da kabul edilir. Ömür marjları en düşük altı sekiz yıl ömür marjı olan bir e, ırk. Bütün büyük ırklar için maalesef geçerli. Ömür süreleri, yaşam süreleri düşük olan köpeklerdir. Genellikle erken kaybedilen köpeklerdir. Yine dev ırkların tabii ki çok büyük olmalarına bağlı olarak birçok hastalığa yatkınlığı vardır.
Özellikle gastrik dilatasyon, volvulus dediğimiz mide dönmesine aşırı yatkın olan köpeklerdir. Dikkat edilmesi gerekir. gerekir. Özellikle beslenme konusuna çok dikkat etmek gerekir. Ani mama değişiklikleri gibi, çok bir anda çok yüksek miktarda su ya da mama tüketimi sağlamak gibi kurgular bu tip e, rahatsızlıkları tetikleyebilir. Ortopedik problemlere son derece yatkınlardır. Dirsek displazisi, kalça displazisi, spinal kord, diz fıtıkları e, gibi birçok ortopedik, özellikle yaşlılık döneminde spondilit dediğimiz insanda karşılığı bizim kireçlenme diyebileceğimiz problemlere aşırı seviyede yatkın oldukları, obeziteye yatkınlıklarının olduğuna dikkatinizi çekmek isterim. O yüzden dev bir ırk edinecekseniz bütün bu sağlık problemlerini e, düşünmeniz, hesaplamanız gerekir ve birçok molozoid olan dev ırkta göz problemlerine de yatkınlık çok yüksektir. Çünkü genellikle konjüktivaları sarkık olan köpekler olduğu için özellikle göz problemleri entropion gibi, ektropion gibi, yani üst göz kapağının kıvrılması ya da alt göz kapağının içeriye kıvrılması ya da kirpiklerin korneayı anatomik olarak e, özellikle yaş büyüdükten sonra korneayı zedelemesi gibi hastalıklara yatkınlıkları olduğunu da mutlaka hesaba katmanız gerekiyor. Ve şu şöyle düşüneceksiniz. Dev ırklar geç gelişen köpeklerdir. Yani çocukluk süreçleri de çok uzun sürer. Mental olarak söylüyorum, davranışsal olarak fiziksel gelişimleri de uzun sürer. Yani dev ırk bir köpeğin son anatomik formatına ulaşması neredeyse iki buçuk üç yaşına kadar devam eder ve genellikle o çok ivmeli büyüdükleri işte bir dört aylıkla dokuz aylık arasında aşırı ivmeli bir şekilde büyürler. Bu dönemdeki beslenme, bir takım gıda takviyelerinin yapılmasına çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle kalsiyum, glukozamin, kondroitin sülfat ve D vitamini e, bu ırkların yetiştirilmesinde son derece önemlidir. Gün ışığından istifade etmeleri özellikle kemik gelişimi açısından ultraviyole ile sürekli diyalogta olmaları çok önemli. İşte bahçe bu anlamda çok büyük önem kazanır. Çünkü bahçeye çıkarttığınız köpek ultraviyoleden e, rahat rahat istifade edecektir. Evet arkadaşlar, dev ırklar birçok kişinin hoşuna gider. Çünkü çok büyük köpekler, gerçekten çok güzel köpekler, görselleri çok güzel ama e, altından kalkaya, kalkamayacağınız bir sorumluluğun veyahut da organize edemediğiniz ortam şartlarında kurgu oluşturmaya çalışmanın bir manası yok. Bu hem köpeğin hayatını konforsuzlaştırır hem de sizin. O yüzden bir dev ırk edinmeden önce tüm bu anlattığım şeyleri bir kez daha düşünmenizi tavsiye ederim.